AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel ve Belediye Başkanı Fatih Tosyalı'nın Akdeniz Tüccar ve Sanayici İş İnsanları Derneği ATSİAD Başkanlığı'na seçilen Mithat Cerit Bilmez Başkanlığı'ndaki yönetim kuruluna hayırlı olsun ziyaretinde güneş enerjisinden elektrik üretimi üzerine görüşlerini aktaran Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Ali Bulut'un işletmeler ve konutlarda panel maliyetinin yarısının hibe teşviki şeklindeki önerisi olumlu karşılandı. Yönetim Kurulu üyesi makine mühendisi Mehmet Ali Bulut'un güneş panellerinden elektrik enerjisi üretimi konusunda maliyet yüksekliği ile ilgili sorusu ve önerilerini dikkatle dinleyen Milletvekili Abdülkadir Özel, güneş enerjisinden elektrik üretiminde panel maliyetinin yarısını devletin hibe yöntemiyle teşvik etmesi fikrini Enerji Bakanlığı yetkilileriyle paylaşacağını söyledi.
Şimdi güneş enerjisinin panellerin büyük bir bölümü de yurt dışından geliyor.
Evet.
Muhtemelen bunun içinde ÖTV'ler var, KDV'ler var, buna benzer şeyler var. Bunu mesela %30, %40, %50 hibeli eskiden olduğu gibi daha önce yapılmıştı bu işte. %50'ye varan hibeler vardı ve herkes kendi enerjisini üretiyordu yani. Bu güneş enerjisi vasıtasıyla ya da işte rüzgar enerjisiyle. Eğer yine bu tür bir hibe söz konusu olursa evleri de kapsayacak şekilde hem sanayi hem evleri panellere ya da bu tür
Panellere hibe.
Yani destek olabilir anlamında.
güneş enerjisinden üretilecek enerji için bir hibe sistemi oluşturulursa bu evleri de kapsaması gerekiyor ama. Evleri de kapsarsa insanların burada inanılmaz bir rahatlama olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda sanayideki enerji sıkıntılarını da gidereceğini düşünüyorum.
Konutlarla ilgili çalışılıyor şu anda.
Bu evet.
Bu yeni değil.
Yenilenebilir enerjiye destek veriyor.
Yok şöyle konutlarda çalışılıyor.
Evet, evet. Ama uzun süredir yok.
Ortalama konutların çatı metrekareleri dikkate alınarak oraya panelleri yerleştirip üretenler de var.
Çalışmadı.
Bazı yerlerde şey olmadı, karlı olmadı. Bazı yerlerde maliyetin geri dönüşüyle alakalı. Burada biraz da panel maliyetlerinin ucuzlaması ve sistem kuruluşları ile ilgili kuruluş maliyetlerinin ucuzlaması konusunda neler yapılabilir ona çalışıyoruz şu anda. Bu dediğinizle ilgili bir çalışma var. Sanayide onu daha kolay yapabildik, yapıyoruz. İşte Tosyalı yapıyor mesela birçok kurumumuz yapıyor. Başka yapan var mı sanayide mesela?
Osmaniye OSB'de yapıldı.
Var, bizde var da bizlerde
Çatılarda mevcut, evet. Var.
Osmaniye OSB yaptı.
yok ki.
Başka bir şey daha söyleyeyim.
Abi şöyle diyeyim. Şimdi mesela benim böyle bir tesisim var.
Evet.
Bu yani 1000 kV'lık Trafomu besleyecek bir enerji için 500 bin dolar paraya ihtiyacım var.
Evet.
Tamam mı? Bunun 500 bin dolar çok büyük bir rakam. Şimdi bunun bir kısmını eğer hükümet hibe yöntemiyle bunu sanayiciye sürerse o zaman herkes yapar. Ben de yaparım. 250 bin doları bankadan borçlanır. Diğer 250
Sizin 500 bin dolarlık elektrik sarfiyatı kaç yılda geri dönüyor?
şu an 4 senede döner.
4 senede.
Yani bugünkü verimle, ben makine mühendisi olduğum için panellerin de verimlerini biliyorum. Yeni nesil panellerde 4 senede geri döner. Ama eski nesillerde 6,5 yıla yakın dönüyor.
Şimdi şöyle geçen